İnanç insan yaşamına ne tür bir anlam katmaktadır? Farklı dinler, dinlerin sunduğu anlam arayışları da o dinlerin ya da arayışlarına birer tekamül diyebilir miyiz? Hala dinler veya inançlar günümüzde tekamüle devam ediyor mu? Bu anlamda insanlık nerede?
Vallahi zor ve geniş bir soru. Şimdi e, Anadolu erenlerinin anlam sorununa cevap diye bir makalemiz var bizim. Bu makalemizin e, kitap halinde düzenlenmiş e, biçimi de e, Alevi Araştırmalarında Metat Sorunu adlı kitabımızda yer alıyor olması lazım. Yani orada bir on beş sayfalık bir makalede insanoğlunun anlam sorunu ve bu anlam sorununa Anadolu erenlerinin, Anadolu'daki erenlerin nasıl karşılık verdiği, hangi boşlukları doldurduğuna dair bir şeyler açıklamaya çalışmıştık biz orada. Şimdi anlam sorunu aslında anlamın olup olmamasıyla ilgilenen bildiğimiz tek varlıktır insan. Yani varoluşunun bir anlamı olup olmadığını hayvanlar düşünmez veya düşündüklerine dair bizim elimizde bir bilgi yok, bir veri yok. Ama insanoğlu anlamı üzerine düşünür. Çünkü insan yaşadığını fark edebilen bir varlıktır. Dolayısıyla öleceğini de fark eder. Yani yaşamla ölüm bir şeyin iki zıt kutbudur. Ölümü fark eden, ölümü bir gelecek olarak veya bir varlık olarak kendisinde, kendisinin karşılaşacağını fark eden bir kişi sorgulamaya başlar. Yani insanoğlunun farklı dönemlerinde farklı sorguladığı dönemler söz konusudur. Biz bunları yedi, on dört, yirmi bir diye sınıflandırırız. Genelde e, böyle bu yaşlarda filozofça sorular sormaya başlar insanoğlu kendisine.